Evet, on birinci sorumuz arkadaşlar. Soruya bakalım. Bir terzi dikiş makinesinde bir dakikada beş metre perde dikebiliyor. on terzi her sabah. Bakın burası önemli. Burada bize bir terzinin yapmış olduğunu vermiş. bir dakikada beş metre. on terzi her sabah saat dokuzda başlayıp beş buçuğa kadar çalışıyormuş. Her bir saat çalışmanın ardından yarım saat mola var. Bakın bir saat çalışacak, yarım saat mola verecek. Bir hafta boyunca çalışan terziler toplamda kaç santimetre diker? Buraya da önemli arkadaşlar. Santimetre olarak soruyor bize. Şimdi bir de pazar günlerinin tatil olduğunu verdiyse bize biz kaç gün üzerinden yorum yapacağız? altı gün üzerinden yorum yapacağız. Şimdi arkadaşlar isterseniz çalışma saatlerine bir bakalım. Kaçta başlıyoruz? Sabah saat dokuzda başladım. bir saat çalıştım. Saat kaç oldu? on. Şimdi yarım saat mola veriyorum. O zaman saat kaç olur? on buçuk. on buçuktan şimdi bir saat daha çalıştıralım. on bir buçuk olur. Bir yarım saat mola, saat on iki oldu. bir saat çalıştırdım. Saat bir oldu. Yarım saat mola on üç otuz oldu. bir saat çalıştırdım. on dört otuz oldu. Yine bir yarım saat mola. Saat on beş yani üç oldu. bir saat çalışırsanız altı, pardon on altı olur yani dört olur. E bir yarım saat mola daha verdim. on altı otuz oldu. bir saat çalıştım. on yedi otuz. Bakın arkadaşlar zaten ben kaça kadar çalışıyordum? on yedi otuza kadar çalışıyordum. E peki o halde kaç tane çalışmış oldum? bir, iki, üç, dört, beş, altı saat çalışmış oluyoruz toplamda. Peki bir dakikada beş metre dikebiliyorsa bize bunu santimetre cinsinden sorduğu için hemen şunu yapalım. bir dakikada kaç santimetre diker aslında bu? beş metre kaç santimetredir? beş yüz santimetre dikebilir. Peki bir dakikada buysa şuradaki saatler hep birer saat değil midir arkadaşlar? Peki bir saat kaç dakika? altmış dakika. O zaman bu altmış dakikada ne kadar diker? Önce bunu bulalım. Bakın bir saat için konuşuyoruz. altmış dakikada altmış ile çarparsam beş yüz arkadaşlar. Şöyle yazalım hatta. altmış çarpı beş yüz diye. altı kere beş otuz. üç tane de sıfır eklediniz. otuz bin e, santimetre dikebiliyormuş. Bu bir saatte. Peki kaç saat çalışıyorum ben günde? altı saat çalışıyorum. O zaman toplam bir gün için arkadaşlar bir günde altı çarpı otuz bin diyoruz. otuz bin ne yapar arkadaşlar bu? yüz seksen bin yapar. Peki ben bir günde yüz seksen bin yapıyorsam toplam kaç gün çalışacaktım ben? altı gün. Bunu söylemiştik arkadaşlar. E o zaman altı gündekini de bulmak için isterseniz şöyle yapalım. Bu on sekiz pardon yüz seksen bini on sekiz çarpı on üzeri dört diye yazalım. Ve bunu arkadaşlar ne yapacağız? E, altı gün çalıştığımız için bunu altı ile çarpacağız. Çarpmamızın sonucu ne yapar arkadaşlar? altı kere sekiz on sekiz, yüz sekiz yapar. yüz sekiz çarpı on üzeri dört yapar. Şimdi burada önemli arkadaşlar. Bu bulduğumuz ne? Bakın ben Bir terzi için bunların hepsini düşündüm. Bakın şöyle yazalım. Bir terzi bir hafta boyunca yüz sekiz çarpı on üzeri dört yapıyorsa elimde kaç tane terzi var? on terzi var arkadaşlar. O zaman on terziyi bulabilmek için bunu on ile çarpmanız lazım. E çarpımın sonucu şunun kuvveti bir olduğu için on üzeri beş olur. yüz sekiz çarpı on üzeri beştir. Şimdi şıklara baktığımda on iki virgül altılık bir şey yok. Bu olacak C veya D. E şimdi virgül kaydırma yapacağız. Bir virgül bu tarafa kaydırırsanız sayıyı azaltırsınız. Burayı arttırmanız lazım. O zaman on virgül sekiz çarpı on üzeri altı, yani cevabımız C şıkkı olur. Evet, on ikinci soru güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Örnek soruları da benzetilerek soru sorulmuş. Şimdi okuduğumuzda yukarıdaki şekilde altı bölmeye ayrılmış bir çark verildi. Çarkın üzerinde her bir bölmeye şekildeki ifadeler yazıldı. Ortadaki düğmeye basıldığında, bakın şu düğmeye bastığımda arkadaşlar çark saat yönünün tersine, burada ok olarak da göstermiş bize, bu şekilde dönüyormuş. Çarkın bir tam turu on iki saniyede tamamlanıyormuş. Şimdi burada hatırlayın, örnek soruda da ne yapmıştık biz arkadaşlar? Toplam kaç tane çarkın bölmesi olduğunu bulmuştuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bölmesi olduğu için on iki saniyede tamamlanıyorsa her biri kaç saniye sürüyordur aslında arkadaşlar? iki saniye sürüyordur değil mi? Peki yirminci saniyede çark durduğunda kırmızı ve yeşil noktalarla okla gösterilen bölümlere gelen ifadeler çarpıldığında, bakın önemli, çarpıldığında elde edilen x'in katsayısı hangisidir diye sormuş bize. Şimdi hemen şuna bakalım. Arkadaşlar kırmızı veya yeşil şunların ikisinden bir tanesi önemli değil. İkisini de çarpacağız en sonunda. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi çark bu tarafa döndüğünde, şimdi bakın iki saniye bu sürecek değil mi? iki saniye geçtikten sonra bu tarafa dönecek. İlk olarak kim gelir? Bu. Bakın yirmi saniye sürecek ya. yirmiyi bölerim ben ikiye çünkü iki defada bir yer değiştirecek. Kaç bölme olur aslında? on bölme. Demek ki buraya on bölme sonra hangisi gelir bunu saymam lazım. Hemen sayıyorum. Bakın önce bu geleceği için burayı için konuşuyorum. Önce bu gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın sırayla saydığınızda hangisi gelecekmiş buraya yirmi saniye sonra? X artı beş gelecek. Şimdi aşağısı için düşünelim arkadaşlar. Onu da farklı bir kalemle yapalım. Aşağısı için de bakın bu tarafa doğru dönüyor değil mi? Bakın saat yönünün tersine doğru bu tarafa. İlk kim gelecek? Bu. O zaman buradan başlıyorum saymaya. bir. Sonra bu gelecek iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kim geliyormuş buraya da? X eksi üç geliyormuş arkadaşlar.
Ee, bir daha sayalım. Yanlış saymış olabiliriz. Ee, on defa sayacağız. Bu tarafa döndüğü için ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yanlış saymışız. O zaman hangisi gelecekmiş buraya? iki x eksi altı gelecekmiş. Ne demişti bize? Gelen sayıları çarp, x'in katsayısını bana söyle. Şimdi gelen sayılarımız x artı beş ile iki x eksi altı olduğu için bunları çarpalım önce. Çarpımlarının sonucu iki x kare eksi altı x artı on x eksi otuz yapar. Düzenleyelim. iki x kare artı dört x eksi otuzdur. Peki burada x'in katsayısı sorulduğu için cevabınız nedir? Artı dörttür. Evet, on üçüncü sorumuz. Beden eğitimi dersinde öğrenciler rahat pozisyonda aşağıdaki gibi kırmızı çizgiler üzerinde sıraya girmişlerdir. Kırmızı çizgi şu dikdörtgenin çevresine çizilmiş arkadaşlar. Renkli olmadığı için bu şekilde görünüyor. Her bir öğrenci arası uzaklık eşit ve kök sekiz metre olduğuna göre ve her öğrenci ayakları arasındaki uzaklık eşit ve kök iki metre olduğuna göre kırmızı çizgiyle çizilen dikdörtgenin çevresi kaçtır? Şimdi burada önemli olan şu. Kök sekizi arkadaşlar biz kök dışına çıkartabilmemiz lazım. Nasıl çıkıyordu kök sekiz dışarı? dört çarpı iki diye içinde yazılıyordu. dört dışarı iki diye çıkardı. iki kök iki, artık bunu bilmeyeniz yoktur zaten. iki kök ikidir deriz. Peki. Dikdörtgenin çevresinde kaç tane bundan var? Şimdi yani şunu düşünmem lazım. Çocuklar arasındaki mesafe hep aynı. Yani hep iki kök iki. Peki kaç tane arası mesafe var? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. E on iki tane hep bu boşluktan varsa ben on iki ile neyi çarparım? iki kök ikiyi ne yapar? yirmi dört kök iki yapar. Bu arkadaşlar çocukların aralarındaki mesafe. Peki sadece bu mudur kırmızı çizgi? Hayır. Niye? Çünkü bakın arkadaşlar şurada, evet bakın burada bacaklar arası şurası. Yani bu kenarı etkilemiyor. Yalnız şu alt kenarla üst kenara dikkat edin. Burada çocuklar da var. Bakın. Şurada var bir boşluk. Burada bir boşluk. iki, üç, dört. Yukarıya bakalım. beş, altı, yedi, sekiz. Doğru mu? Evet. Şimdi sekiz tane bu boşluktan var. Yani bacaklar arası. Peki her bacak arası ne kadar? sekiz e, kök iki olduğu için sekiz tane bacak olursa sekiz ile kök ikiyi çarparsınız. sekiz kök iki de buradan gelir çevreyi etkileyen. O zaman bize toplamını soruyordu. yirmi dört kök iki ile sekiz kök ikiyi toplarsanız otuz iki kök iki yapmış olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Evet, on dördüncü sorumuza bakalım. on dördüncü sorumuz olasılık ve veri analizi ile karıştırılmış bir soru. Şimdi soruda yetmiş iki kişilik bir sınıf olduğu söyleniliyor arkadaşlar. O zaman tüm durumumuz yetmiş iki. Şurada kızların gösterildiği dereceyi yüz derece vermiş. Belki görmeyebilirsiniz. E bundan sonra ne soruyor bize? Sınıfta erkek öğrencilerin yüzde yirmi beşi gözlüklü, kızların yüzde kırkı gözlüklü olduğuna göre rastgele seçilen bir e, öğrencinin gözlüksüz erkek olma olasılığı gözlüklü kız olma olasılığından kaç fazladır? O zaman benim şu tabloyu doldurabilmem lazım. Yani erkek gözlüklü gözlüksüz, kız gözlüklü gözlüksüz, bunları doldurabilmem lazım. Şimdi başlayalım. Toplam kaç kişi vardı? yetmiş iki kişi. Peki yetmiş iki kişi daire grafiğinde nereye denk geliyor? üç yüz altmış dereceye denk geliyor arkadaşlar. E o zaman yetmiş ikide üç yüz altmış ise benim kızlarımın derecesi kaç derece? yüz derece. yüz dereceye karşılık kaç kişi gelir? E baktığınızda yetmiş ikinin beş katı olduğu için arkadaşlar hangi sayının beş katı yüzdür diyeceksiniz. O sayı yirmidir. Demek ki kaç tane toplam kız varmış? yirmi tane. Hemen şuraya yazalım. Toplam yirmi tane kız var. Hemen erkeği bulabiliriz zaten. yetmiş iki kişi olduğuna göre yirmi tanesi erkekse elli iki kişisi de pardon yirmi tanesi kızsa elli ikisi de erkektir. E şimdi şunu dolduralım. Erkek öğrencilerin yüzde yirmi beşi gözlüklüdür. Yani yüzde yirmi beş ne demek? Çeyreği demek arkadaşlar. elli ikinin çeyreği gözlüklüyse elli ikinin çeyreği kaçtır? on üçtür arkadaşlar. on üç kişi gözlüklü. O zaman gözlüksüz kaç kişi kalıyor? otuz dokuz kişi kalıyor. Peki kız öğrencilerin de yüzde kırkı gözlüksüzdür. Buraya da dikkat edelim. yirmi kişi vardı kız. Bunların yüzde kırkını hesaplarım. sekiz gelir. sekiz tanesi neymiş? Gözlüksüz. O zaman şuraya yazarım. on iki tane de ne kalır? Kız öğrenci gözlüklü. Peki şimdi ne soruyordu bize? Gözlüksüz erkek olma olasılığı. Tüm durumumuz nedir arkadaşlar? yetmiş iki kişi var. Gözlüksüz erkek kaç tane var? Şuraya baktık. otuz dokuz tane var. Gözlüklü kız olma olasılığından ne soruyordu bize? Peki yine gözlüklü kız olma olasılığı tüm durumumuz yetmiş iki. Gözlüklü kız kaç tane var? on iki tane. on iki bölü yetmiş iki deriz. Peki ne soruyordu bize? Ne kadar fazladır? O zaman bunları çıkartırım birbirinden arkadaşlar. Çıkarttığınızda yirmi yedi bölü yetmiş iki olur. dokuzla sadeleştirirseniz üç bölü sekiz doğru cevabımız D şıkkı olur. Evet, on beşinci sorumuz bir veri analizi sorusu. Yukarıdaki sütun grafiğinde bir kitapçıda bir günde satılan kitap türleri ve miktarları verilmiştir. Hangisi doğrudur? Hangisi doğrudursa arkadaşlar şıklara göre ben sondan başlayarak çözeceğim. Çünkü genelde doğru cevabı sonlara saklarlar.
Şimdi önce şuna bakalım. Toplam ne kadar kitap sayısı var? Yani satılan ne kadar kitap var? Tarihten elli tane, psikolojiden yüz tane, yüz elli, yirmi beş daha yüz yetmiş beş, yüz yirmi beş daha toplam üç yüz kitap satılmıştır. Şimdi sondan başlayalım. Psikoloji kitapları tarih kitaplarının yüzde ellisi kadar satılmıştır. Şimdi psikolojiden ne kadar var? Bakalım tablomuza. Psikolojiden yüz tane. Tarihten ne kadar var? elli tane. Ama arkadaşlar burada yanıltmaca yapmış. Psikoloji kitapları tarih kitaplarının yüzde ellisi. Şimdi tarih kitapları elli olduğuna göre ellinin yüzde ellisi yirmi beştir. Burada tam tersi deseydi, tarih psikolojinin yüzde ellisi deseydi doğru olurdu. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. C'ye bakalım. Satılan tarih ve şiir kitaplarının toplamı. Hemen toplayalım. Tarih elli, şiir yirmi beş, toplam yetmiş beştir. Toplamı bir günde satılan kitapların, bir günde ne kadar kitap satıldı? üç yüz. yüzde yirmi beşi kadardır. yüzde yirmi beş demek az önce de söylemiştik. Çeyrek demektir. E, üç yüzün çeyreği yetmiş beştir. Doğrudur. O zaman doğru cevabı C şıkkı olarak direkt buluruz. Evet, on altıncı sorumuz. Yukarıdaki şekilde kurulan düzeneye x sayısı girildiğinde sırasıyla oklar üzerinde bulunan işlemler x sayısına uygulanıyormuş. Buna göre x yerine iki üzeri üç sayısı yazıldığında çıkan y'nin çözümlenmesi isteniyor. Şimdi biz buraya iki üzeri üç yazacağız. Önce ne yapıyormuş burada arkadaşlar? iki üzeri üçü beş üzeri üç ile çarpıyormuş. Biz de çarpalım. iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç ne yapar? Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. on üzeri üç olur. Birinci kutuya on üzeri üç yazarız. Bununla neyi toplamış? on üzeri beşi. Şimdi on üzeri üç ile on üzeri beşi toplamış. Şimdi bunları toplayabilmemiz için üstler toplanır diye bir ifade yok biliyorsunuz toplama işleminde. Nasıl yapacağım bunu toplamayı arkadaşlar? Şöyle, ben bunu on üzeri üçe benzetirim. Nasıl benzetirim? on üzeri iki çarpı on üzeri üçtür burası. E şimdi burada on üzeri ikinin de açılımını yaparsanız burası aslında yüz demektir. yüz tane on üzeri üçe bir tane on üzeri üç eklerseniz yüz bir tane on üzeri üç yapar. O zaman birinci boşluğumuz yüz bir çarpı on üzeri üçtür. Şimdi bunu ne yapacakmışız y'yi bulmak için? on üzeri beşe bölecekmişiz. Hemen bölelim arkadaşlar on üzeri beşe. E bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. yüz bir çarpı on üzeri eksi iki olmuş olur. Şimdi aslında yüz bir çarpı on üzeri eksi iki nedir? Buna da bakalım isterseniz. yüz bir çarpı on üzeri eksi iki. Şu on üzeri eksi iki bir bölü yüz demek değil midir arkadaşlar? Şimdi şöyle yazalım yerine bir bölü yüz diye. O zaman aslında yüz bir ile bir bölü yüzü çarpmak demek yüz biri yüze bölmek demektir. Peki yüz bir bölü yüz de şu değil midir?
bir virgül sıfır bir demektir arkadaşlar. Peki bir virgül sıfır birin çözümlenmesi isteniyor. Hemen biz çözümleyelim, sonra şıklara bakalım. Burası birler basamağıdır. O zaman bir çarpı on üzeri sıfır artı, bunu çözümlemeye gerek yok. Sıfırları saymıyorduk. Burası onda birler yüzde birler basamağıdır. O zaman bir çarpı on üzeri eksi iki şeklinde çözümlenir. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Evet, on yedinci sorumuza da bakalım arkadaşlar. Boyutları on altı ve altı olan dikdörtgenler A kare olacakmış. B C D dikdörtgen olacak şekilde parçalara ayrılacaktır. Parçaların kenar uzunlukları tam sayı, B C D parçalarının kenar uzunlukları aralarında asal olacak. Önemli olan bilgi burası. Kenar uzunluklarının aralarında asal olması. Şimdi şuranın toplam altı olması için, e, sayılar deneyelim arkadaşlar. Mesela bire beşte başlayalım. bire beş dediğimde bu tam karşısındaki kenarda bir olacağı için A bir kare olduğuna göre bütün kenarları birdir. Şu parçayı da bir buluruz. O zaman D'nin uzun kenarına ne kaldı? on beş. Peki bir ile on beş aralarında asal mıdır? Evet. Çünkü aralarında asallık demek E B O P'ları bir olan. bir ile on beşin E B O P'ları bir olduğu için aralarında asaldır. Peki şu parçamız beş demiştik arkadaşlar. Buraya on beş demiştik. E bir burası, burada bir olur. Dolayısıyla burası da bir olur. beşe bir. O zaman burada aralarında asal olmuş oldu arkadaşlar. E peki şimdi ne soruyor bize? D parçasının çevresini soruyor. D parçası bir dikdörtgen olduğuna göre arkadaşlar dikdörtgenin çevresi nasıl bulunur? Şu şekilde bir daha çizelim D dikdörtgenimizi. on beş, on beş, bire bir vermişti. O zaman çevresi hepsinin toplamından otuz iki olarak karşımıza gelir. Evet, on sekizinci sorumuz. Demiş ki bize ki yukarıdaki alanı bin yüz yirmi beş santimetre kare olan kare çocuk parkının etrafı yarım daire şeklindeki eş demir süslemelerle çevrilidir. Boyaların yıprandığını düşünen belediye demirleri boyaması için bir işçi görevlendirmiştir. Parkın tamamını boyayan işçi kaç santimetre demir boyamıştır? Şimdi arkadaşlar önce şuna bakalım. Bu bir kare ise ve alanı da bin yüz yirmi beş santimetre kare ise bunun bir kenarı karekök bin yüz yirmi beştir. Doğru mu? Karenin bir kenarına bu şekilde geçiş yapıyordum. O zaman bunu kök dışına çıkartmam lazım. bin yüz yirmi beş arkadaşlar neye bölelim? Asal çarpanlarından yedi, sekiz, dokuza bölünüyor ama ben önce beşe bölmek istiyorum. beşe bölersem arkadaşlar bunu on bir bölü beş iki defa var on, çıkarttım yirmi iki, dört defa var yirmi, çıkarttım yirmi beş, iki yüz kırk beş. iki yüz kırk beşi bir daha beşe bölüyorum arkadaşlar. Böldüğüm zaman kaç defa var? dört defa yirmi, çıkarttım kırk beş, beş defa dokuz defa var kırk beş, çıkarttık sıfır. O zaman bunun çarpanları aslında kırk dokuz çarpı beş çarpı beştir arkadaşlar.
E, karekökün içerisinde kırk dokuz çarpı beş çarpı beş neye eşitmiş? bin yüz yirmi beşe. E şu beş çarpı beş yirmi beştir. Kök dışına beş diye çıkar. kırk dokuz da kök dışına ne diye çıkar arkadaşlar? yedi diye. O zaman bunun otuz beş olduğunu söyleyebiliriz. Neyse otuz beş bir kenarı. Peki bir kenarı otuz beş ise bunun çapını ve yarıçapını bulmanız lazım dairelerini arkadaşlar. Evet, on sekizinci sorumuz. Yukarıda alanı bin yüz yirmi beş santimetre kare olan kare çocuk parkının, bakın burası önemli, kare olduğunu söylemiş. Yarım daire şeklindeki eş demir süslemelerle çevrilmiştir. Yani şunlar yarım daireler arkadaşlar. Boyaların yıprandığını düşünen belediye demirleri boyaması için işçi görevlendirmiş. Parkın tamamını boyayan işçi kaç santimetre demir boyamıştır? Arkadaşlar önce biz bu demirlerin şimdi çevresini hesaplayabilmek için biliyorsunuz ki çevresi iki pi r demektir. Pi'yi biliyoruz, verdi bize ama r'yi bilmiyoruz. Şimdi r'si, yani şuradaki çapını bulsam bir tanesini, bakın kaç taneden oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş taneden. E beş taneden oluşuyorsa ben bunun bir tanesini bulabilirim. Nereden bulacağım? Dışarıdaki bir kare şeklinde bir park olduğu için toplam alanını bize bin yüz yirmi beş olarak vermişse bir kenarı karekök bin yüz yirmi beş değil midir arkadaşlar? Evet. O zaman ben karekök bin yüz yirmi beşi ne yapayım? Kök dışına çıkartalım. Hemen bölen listesini kullanıyorsunuz. bin yüz yirmi beş arkadaşlar ikiye bölünmez, üçe bölünür. üçe bölerseniz üç yüz yetmiş beş gelecektir. Bir daha üçe bölerseniz yüz yirmi beş, beşe bölersem yirmi beş, beşe bölersem beş, beşe bölersem bir. Şimdi ayıralım bunu asal çarpanlarına. Şu şekilde iki tane üç, üç diye çıkar. iki tane beş, beş diye çıkar. beş kere üç, on beş. Karekök beş olmuş olacaktır. Bu karekökün içinde kaldı. O zaman bunun bir kenarı on beş karekök beş ise kaç tane daireden oluşuyordu yarım daireden arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş tane yarım daireden oluşuyordu. O zaman ben bunu bölerim beşe. Her bir dairenin çapını bulurum. Böldüğünüz zaman üç kök beş yapmaz mı her bir dairenin çapı? Yapar. Peki arkadaşlar üç kök beş diyoruz. Şimdi şunu düşünün. Kaç tane yarım daireniz var? Bunlar kaç tane tam daire yapar? Bunu düşünelim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani ben burada neyi anladım? Bir tanesinde beşer tane var. O zaman beş, on, on beş, yirmi tane yarım daire ne yapar? yirmi yarım daire Eşittir on tane tam daire. Aslında ben bunu şuradan da hesaplayalım. on tane dairenin arkadaşlar biz çevresini hesaplayarak aslında yirmi tane yarımın çevresini hesaplamış oluyoruz. Şimdi hemen hesaplarsam e, dairenin neydi arkadaşlar çevresi? iki pi r idi. Pi'yi kaç alacağım ben? iki çarpı üç alacağım. R'si. Şimdi R önemli bizim için. R dediğimiz yarı çaptır. Çapını kaç bulduk bir tane dairenin? üç kök beş. E çapı üç kök beş olan yarı çapı nedir arkadaşlar? üç kök beşin yarısıdır. Tam bölünmediği için bu şekilde yazdık. Peki arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yapalım. İkiler sadeleşir bildiğiniz gibi. O zaman üç kere üç dokuz kök beş yapar. Bu bir tanesinin arkadaşlar çevresidir. Peki kaç tane tam daire var demiştik? on tane. E bir tanesi dokuz kök beş ise on tanesi on çarpı dokuz kök beşten doksan kök beş yapmış olur. Toplam bu kadar demir telim varsa hepsini boyadığım için toplam boyadığım doksan kök beştir deriz. Evet, on dokuzuncu soru. Bir üniversite sınavında çıkmış bir soruya benzetmişler arkadaşlar bunu. Bir tane bakteri var. Birinci dakika boyunca iki parçaya ayrılmış. Aradan bir dakika daha geçmiş. İki parçaya hepsi ayrılmış bu sefer. Yani buradan demek istiyor bize ki bir bakteri her dakikada ikiye bölündüğü görülmektedir. üç dakika sonunda elimizde iki üzeri üç bakteri oluşuyor. Şimdi en başlangıçta bakterimiz ne kadar var? Bir tane. Şimdi kaçar kaçar bölünüyor bunlar? İkişer ikişer. O zaman başlangıçta biri ifade eden üslü ifade iki üzeri sıfırdır. Bir tane. Aradan bir dakika geçti. iki üzeri bir tane vardır. Yani iki tane. Aradan iki dakika geçti. iki üzeri iki tane vardır. Yani dört tane. Aradan üç dakika geçti. iki üzeri üç tane vardır. Yani sekiz tane vardır deriz. Yani buradan dakikalar arasında bir ilişki kuruyoruz. iki üzeri üç dakika geçince iki üzeri üç diyoruz. Şimdi diyor ki buna göre her dakika sekize bölünseydi. Bakın önemli olan şurası. Biz az önce her dakikada kaça böldük bunu? ikiye. Tabana ne yazdık? iki. O zaman sekize bölünseydi tabana ne yazacaktım ben? sekiz. dördüncü dakikada ortamda bulunanı sorduğuna göre sekiz üzeri dört diyorsunuz. Işıklara baktığımda iki tabanında yazılmış hepsi. O zaman diyorum ki sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Bunun da dördüncü kuvvetini bulursanız aslında ikinin on ikinci kuvvetini bulmuş olursunuz. Evet, yirminci soruda bir cebirsel ifade sorusu. İpek öğretmen tahtaya cebirsel ifadeler yazıyor ve bu cebirsel ifadeler hakkında bilgi vermelerini istiyor. Öğrenciler sırasıyla söz alıyor. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Şimdi verilen ifadelerimiz bunlar. Buraya bakıyorsunuz. Sayılar cebirsel ifadenin terim sayısı beştir. Bakalım terim sayısına.
bir, iki, üç, dört, beş tane terimimiz olduğu için Süheda doğru demiştir. Zeliha'ya bakalım. Verilen ifadelerde iki değişken kullanılmıştır. Değişkenlerimiz sadece x ve y, yani bilinmeyenlerimiz x ve y olduğu için Zeliha da doğru ifadeyi söyledi. Katsayılar toplamı birdir. Bakalım katsayılarımıza. X karenin katsayısı beş, x'in katsayısı eksi altı, y'nin katsayısı artı üç, y karenin eksi bir ve arkadaşlar sabit terimi de biz katsayı olarak alıyorduk on. Şimdi hepsini toplayalım. Eksi bir yapar burası. iki, bir toplam on bir yapar ama bize bir demiş. O zaman yanlış olan hangisidir? Ayhan'dır deriz. Arkadaşlar kolay bir denemeydi. Eminim ki bu denemede on netin üzerinde yapmanız lazım. Çok iyi yapabilmeniz için bu denemeyi fullemeniz lazımdı. Bir iki tane hatalı soru vardı. Önemli değil arkadaşlar. Doğru cevabı bulduysanız bizim için bir başarıdır. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın.